Üçüncü test, birinci soru. A ve B çemberlerinden aynı anda birer sayı seçilerek bir üslü ifade elde ediliyor. Seçilen sayılardan küçük olanının tabana, büyük olanı üste yazmak ve seçilen her sayıyı sadece bir defa kullanmak şartıyla bu sayıların çarpımı en fazla kaç olur diye sormuş. Şimdi burada en büyük 4 var. Burada da en büyük 3 var. Bunları yazmak istersek, bunları eşleştirirsek 3'ü ve 4'ü 3 üzeri 4 yazarız. Daha sonra şuradaki eksi 2 ile çift kuvvet kullanmam lazım. 2'yi kullanıyorum. Negatif olmaması lazım. Eksi 2 üzeri 2 diyorum. Buradan 1'i, buradan da 2'yi seçersem 1 üzeri 2 ve son olarak da eksi 1 ve 0'ı alırsam eksi 1 üzeri 0 diye yazabilirim. Şimdi bunların sonucu 81 çarpı 4 çarpı 1 çarpı 1 olur. Yani 324 olarak bulmuş olurum. İkinci soru bize şöyle 3 tane model vermiş. Buna göre bu işlemin sonucunu soruyor. Birinci modele göre A yerine 2 geldiyse 2 üzeri 2 olacaktır. İkinci modele göre A yerine 2 gelmiş, 2 üzeri 3. Üçüncü modele göre A yerine 4 gelmiş, 4 üzeri 4 olacak. Bölü paydaya bakalım. Birinci modelde A yerine 8 gelmiş, 8 üzeri 2. İkinci modelde A yerine yine 8 gelmiş, 8 üzeri 3 artı yine 8 gelmiş A yerine 8 üzeri 4. Şimdi bu işlemleri düzenleyelim. 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 8 olur burası. Bölü 8 üzeri 5 artı 8 üzeri 4. Yukarısı 2 üzeri 13 oldu. Aşağıya da 8 üzeri 4 parantezine alırsak 8 artı 1 gelir. Yani 2 üzeri 13 bölü 8 üzeri 4'ü de 2 üzeri 3 üzeri 4'ten 2 üzeri 12 diye yazabiliriz. Çarpı 9. Buradan 2 bölü 9 olarak bulmuş oluruz. Üçüncü soru. Burada bize ayrıt uzunlukları verilen bir dikdörtgenler prizmasının yanal alan formülü verilmiş. Ayrıt uzunlukları 2 üzeri A, 2 üzeri B ve 2 üzeri C birim olan bir dikdörtgenler prizmasının karşılıklı yanal alanları toplamı 16 birim kare, 32 birim kare ve 64 birim kare olarak veriliyor. Buna göre en az kaç tanesi birleştirilerek bir küp oluşturulabilir? Yani bize aynı zamanda bir EBOB EKOK sorusu da sormuş. Şimdi karşılıklı yanal alanları toplamı dediği iki tane karşılıklı aynı yanal alan vardır. İkişer tanelerinin toplamı 16, 32 ve 64 ise birer tanesi o zaman 8, 16 ve 32 olacaktır.
Peki birer tanelerin alanını nasıl buluruz? 2 üzeri A çarpı 2 üzeri B, iki ayrıtın çarpımı 8 olacakmış. 2 üzeri A çarpı 2 üzeri C yine farklı iki ayrıtın çarpımı 16 olacakmış. 2 üzeri B çarpı 2 üzeri C de 32 olacakmış. Şimdi 8 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 32 de 2 üzeri 5'tir. Öyleyse A artı B eşittir 3 diyebiliriz. A artı C eşittir 4, B artı C de eşittir 5 diyebiliriz. Taraf tarafa toplarsak 2A artı 2B artı 2C eşittir 12 olur. 2 parantezinde A artı B artı C eşittir 12 ise A artı B artı C'yi de 6 olarak buluruz. Bu işlemlerde anladığımız kadarıyla A'nın, B'nin, C'nin farklı olması gerekiyor. Öyleyse A1, B2, C3 olsun. Verebileceğimiz değerler 1, 2 ve 3 olacaktır. Öyleyse ayrıtları 2 üzeri 1'den 2, 2 üzeri 2'den 4 ve 2 üzeri 3'ten 8 olur. Şimdi dikdörtgenler prizmasının ayrıtlarını bulduğumuza göre en az kaç tanesi birleştirilerek bir küp oluşturabilir sorusunu çözmek için ekoklarını bulmamız lazım. Ekok 2, 4, 8 eşittir 8 olacaktır. Yani bir ayrıtı 8 olan bir küp oluşturulabilir. 8 çarpı 8 çarpı 8 küpün hacmi, 2 çarpı 4 çarpı 8 de dikdörtgenler prizmasının hacmidir. Bu bölme işlemini yaparsak 4 çarpı 2'den 8 tane olması gerektiğini buluruz. Dördüncü soru. Yukarıdaki kurala uygun olarak yerleştirilen bu sayıların çarpımı en az kaçıncı satırda 100 basamaklı bir sayı geçer diye sormuş. Şimdi üçüncü satırı tamamlayalım. 5 üzeri 8, 2 üzeri 9 olacak. Son sütunlardaki kuvvetlere baktığımızda 3, 6, 9 şeklinde gidiyor. Tabanlar da 2, 5, 2, 5 diye ilerliyor. Yani 6. satıra geldiğimizde buradaki sayı 5 üzeri 18 olacaktır. Şimdi 6. satıra kadar çarpalım. 6. satırda 2 üzeri 1, 2 üzeri 3, 2 üzeri 5 bu şekilde 2 üzeri 17'ye kadar. Aynı zamanda 5 üzeri 2, 5 üzeri 4, 5 üzeri 6 ve 5 üzeri 18'e kadar sayıların çarpımı olacak. Bunları çarptığımız zaman çarpımları 2 üzeri 81 çarpı 5 üzeri 90 olacaktır. Bu da 5 üzeri 9 çarpı 10 üzeri 81 olur. Yani bu sayı 100 basamağı geçemez. 90 basamaktan bile daha azdır.
7. satıra geçtiğimiz zaman 7. satırda 2 üzeri 19, 5 üzeri 20 ve 2 üzeri 21 gelecek. Sadece şuradan bile 10 üzeri 20 geleceği için 10 üzeri 81 ile çarpıldığında 10 üzeri 100'ü geçecektir. Yani 100 basamağı 7. satırda geçmiş olacak. 5. soru. Boyları sırasıyla 160 santim, 140 santim ve 180 santim olan Onur, Muhammed ve Emir kardeşlerin boyları ölçüm aralıkları farklı olan 3 ayrı cetvelle ölçülüyor ve aşağıdaki değerler bulunuyor. Buna göre X, Y ve Z sayıları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 5 üzeri X 160'a eşitmiş. 3 üzeri Y 140'a ve 6 üzeri Z de 180'e eşitmiş. X, Y ve Z'nin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için 160 5'in hangi iki kuvveti arasındadır? 125 ile 625 arasındadır. Yani 5'in 3. kuvveti ve 5'in 4. kuvveti arasında. Öyleyse x 3 ve 4 arasındadır. 140 3'ün kaçıncı kuvvetleri arasındadır diye düşünürsek 81 ile 243 arasında, yani 3'ün 4. kuvveti ile 3'ün 5. kuvveti arasında. Öyleyse y 4 ile 5 arasında bir sayıdır. 186'nın hangi kuvvetleri arasındadır? 36 ile 216 arasında, yani 6'nın karesi ile küpü arasındadır. Öyleyse z için de 2 ve 3 arasında diyebiliriz. Bu durumda en büyükleri y olacak. Daha sonra x, en küçükleri ise z olacaktır. Altıncı soru. Kenar uzunlukları 2 üzeri x, 3 üzeri y, 5 üzeri z olan ABC üçgeni bir cetvelin üzerinde B noktası sıfırda olacak şekilde yerleştirilip hiç kaldırılmadan saat yönünde iki defa devriliyor. Üçgenin çevresi 12 birim olduğuna göre x çarpı y çarpı z kaça eşittir diye sormuş. Şimdi AB 2 üzeri x, şurası 2 üzeri x, AC 3 üzeri y ve BC 5 üzeri z. İki defa devriliyor demiş. Burada bir tanesini göstermiş. Diğerini de şöyle biz çizelim. Ve çevresi 12 dediğine göre 12'ye kadar gelmiş olması lazım. Burası B köşesi, burası da C köşesi olacaktır. Şimdi şuradaki uzunlukları gösterelim. Burası 4 birim arkadaşlar. Şurası 5 birim. Burası da 3 birim olacak. Burası AC uzunluğu yani 3 üzeri y. Burası da AB uzunluğu yani 2 üzeri x. Şimdi bu eşitlikleri yazarsak 2 üzeri x 3'e eşitmiş. 3 üzeri y 5'e eşit.
5 üzeri z de 4'e eşit olacak. Bize x çarpı y çarpı z'yi sormuştu. Şimdi şuradaki 3'ün yerine gelip 2 üzeri x yazarsak üzerinde y var, eşittir 5 olur. Yani 2 üzeri x çarpı y eşittir 5 bulmuş oluruz. Aynı şekilde buradaki 5'in yerine 2 üzeri x çarpı y yazarsak bir de üzerinde z var. Bu da eşittir 4 olur. Yani 2 üzeri x çarpı y çarpı z eşittir 4 bulmuş oluruz. 4 eşittir 2 üzeri 2 olduğu için tabanlar aynı, üstler de aynı olacaktır. X çarpı y çarpı z eşittir 2 olmuş olur. 7. soru. En kenarlı bir düzgün çokgenin köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2 formülüyle bulunur. Bu formülü vermiş. K, n kenarlı bir düzgün çokgenin köşegen sayısı olmak üzere çokgen içine yazılan bir a sayısının değeri a üzeri k eksi n'dir diye tanımlamış. Mesela burada bir kare var. Karenin iki köşegeni vardır. İçinde de 2 yazdığı için 2 üzeri 2 köşegen eksi 4 kenar şeklinde tanımlanmış. 2 üzeri eksi 2 o da eşittir 1 bölü 4 denilmiş. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Önce bu şekillerin kaç köşegeni olduğuna bakalım. Üçgenin köşegeni yoktur arkadaşlar. Köşegeni yok. Yani 0. Formülde de n yerine 3 yazdığımız zaman 0 geliyor. Altıgenin formülde n yerine 6 yazarsak 6 çarpı 3 bölü 2'den 9 tane köşegeni var. 9 köşegen. Beşgenin de n yerine 5 yazarsak 5 çarpı 2 bölü 2'den 5 tane köşegeni vardır. Şimdi verilen kurala göre yazarsak 3 üzeri 0 eksi 3 olacak. Çarpı 6 üzeri 9 eksi 6 olacak. Bölü 4 üzeri 5 eksi 5 eşittir 3 üzeri eksi 3, 6 üzeri 3 ve 4 üzeri 0 oldu. 3 üzeri eksi 3 çarpı, şimdi şu 6 üzeri 3'ü 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 diye parçalayalım. Paydada 4 üzeri 0 var. Zaten 1 oldu. Etkisizdir. 3 üzeri eksi 3 ile 3 üzeri 3 birbirini götürdü. 3 üzeri 0'dan 1 oldu. Sadece 2 üzeri 3 kaldı. O da eşittir 8 olarak buluruz. 8. soru. 100 katlı bir kulenin giriş katında bulunan asansöre aynı anda binen Ahu, Banu, Can, Deniz ve Eylül sırayla 3 üzeri A, 2 üzeri B, A artı 2B, 2 üzeri B artı 2 ve 3 üzeri A artı 2 nolu farklı katlarda inmişlerdir. Asansör sadece yukarı doğru hareket ettiğine göre A üzeri B artı B üzeri A nolu katta inen bir kişi kaçıncı katta inmiştir? Yani şöyle gittiği zaman artıyor sürekli. Giriş katta binmişler. Sıfırdan büyük olacaklar. 3 üzeri A, 2 üzeri B, A artı 2B, 2 üzeri b artı 2 ve 3 üzeri a artı 2. Ve hepsi 100'den küçük olacak. Bunu sağlayan a ve b değeri ne olabilir diye bakıyoruz. A'nın 1, B'nin 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bakarsak bakın 3, 4, 5, 16, 27 olacaktır. Bu eşitsizliği sağlıyor. Bu durumda a üzeri b artı b üzeri a eşittir 1 üzeri 2 artı 2 üzeri 1'den 1 artı 2 yani 3 olacaktır.